Şimdi e, koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında e, yeni bir infaz yasa tasarısı hazırlandı. Dün de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu. E, AK Parti ve M H P olur verdi bu tasarıya. E, koronadan doksan bin tahliye. Tasarıya göre öncelik yaşlı ve hamile hükümlülerin e, yasa çıktığında doksan bin e, kişinin tahliye olması bekleniyor. Peki önemli bir soru bu. Aftan kimler yararlanmayacak? Cinsel suçlardan içeride hapiste olanlar, kasten adam öldürme suçundan, terör suçları ve örgüt, örgütlü suçlar, kadına ya da çocuğa yönelik işlenen şiddet suçlarından yargılanan hüküm giyenler, daha doğrusu daha doğru bir e, tanım olacak. Bu aftan yararlanamıyor. E, biraz daha ayrıntı şimdi ekranlarınızda.
Çok gecikmeden meclis gündemine geleceğini biz de AK Parti grubumuzdan yine öğrenmiş olduk.
AK Parti hazırladığı tüm partilerle masaya oturuldu. Ceza infaz düzenlemesiyle ilgili tasarı artık hazır.
Türkiye özellikle tutuklu ve hükümlü sayısı itibariyle bakıldığında bir kalabalık.
İnfaz düzenlemeleri kapsamında yaklaşık kırk beş bin kişi bundan yararlanıyor. Açık cezaevinden konutta cezaya geçecek olanlarla beraber bu sayı yaklaşık doksan bine ulaşıyor.
Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, A Haber canlı yayınında anlattı düzenlemenin detaylarını. Koronavirüs salgınıyla mücadele sürerken yasanın en kısa sürede meclisten geçeceğini belirtti.
Tutuklu da hükümlü de olsa bunlar devlete emanet edilmiş kişilerdir.
Teklife göre terör suçları, kasten adam öldürme, cinsel istismar, kadına ve çocuğa şiddet, insanlığa karşı işlenen suçlarla Atatürk aleyhine işlenen suçlar kapsam dışı bırakılacak.
Adam öldürme, cinsel suçlar gibi e, toplumun bu anlamda kabul edemeyeceği hiçbir e, suçla ilgili bir iyileştirme e, olamaz yaklaşımı vardı. Bunu e, tüm kurullarda, tüm çalışmalarda Sayın Cumhurbaşkanımız ve AK Parti'nin tutumu bu yöndeydi.
Mevcut durumda cezasının dörtte üçünü yatan biri, yani örneğin yirmi yıl ceza almış biri on beş yıl yatıyorken düzenlemeyle yatarı üçte ikiye düşecek. on üç buçuk yıl yatan cezasını çekmiş olacak.
üç yüz bin mahkum, tutuklu ve hükümlü var.
Denetimli serbestlik bir defaya mahsus olmak üzere üç yıl olarak uygulanacak. Örneğin on yıl ceza almış birisinin yatarı beş yıla düşecek. iki yıl içeride kaldıysa denetimli serbestlikle salıverilecek.
Denetimli serbestlik süresinin yine uzatılması ile ilgili bir çalışma da yine gündemde.
Teklifte yaşlılar, anneler ve hamilelerin cezalarını evde çekebilmeleri için de bir madde yer alacak.